Showy Revenge breaking in. Showy Revenge still in first position.
At
Dream Dimple wants the front. Destiny's Dream needs to get into a better place. Showy Revenge in first spot. Ocean's Wind pushing past horses. Destiny's Dream is closing in rapidly on the outside. Still going, it's Nocturnal Rider.
Abi böyle olmaz.
Ocean's Wind with a magnificent run. Tricky Dazzler is coming with a huge run. Great run from the outside by Destiny's Dream. Nocturnal Rider keeping the lead.
Tarlöy'de yarışı beşinci olarak tamamladı. on numaralı Bornovalım Erhan Aktuğ da Orhan Gazi koşusunu kazandı.
Destiny's Dream getting eager for the
Dedemin
sekiz numaralı Çılgın Çınar sırasıyla
I love horses horse emoji.
kazanmış.
Taylar düzlüğe çıktı. Dıştaki bir numaralı John Abruzzi içteki üç numaralı King Devil'ı yakaladı ve son dört yüz metreye girildikten sonra dıştaki bir numaralı John Abruzzi öne geçip iki buçuk boy fark yaptı.
Abi biz at yarışı bağımlısıymışız. At fanıymışız ailecek.
İçeriden tekrar üç numaralı King Devil'ın, daha geriden altı numaralı Stormblood'ın
Bakın oyun hikaye anlatıyor.
Making a name for himself. But when your proud grandfather strolled on the stage, leaving him alone in the sun, oh, he took off like an untamed wind.
Benim dedem öyle bir at sürerdi ki ondan iyi at süreni başka kimse at süremezdi. Biz ailecek jokeyiz. Hepimizin boyu bir kırk. Hormon ilacı kullandırdı dedem bana. O yüzden benim de boyum bir kırk.
But then, of course,
Sonra olanlar oldu. Benim çocuğum ben basketbol oynayacağım dedi. Ben dedim ki oğlum dedim, bizim ailede basketbol oynayamazsın.
we know how hard it was on the family.
Kaza yaptık sonra.
But your grandfather took it the hardest.
Kira, dert, para, borç.
For all his achievements, in the end, he considered himself a failure.
Gitti dedemin hepsi yok etti. Rezil olduk. Ben ama Japon bir adama sattık.
I still believe in your family's legacy, despite everything.
Yarış atları hızlı koşmak için evrimleşiyor.
If you could, if you would be persuaded, please come back.
Geri gel diyor. Atları sen sür.
I believe together we can return this homestead to the height of its glory days. Yours faithfully, Francis Kwan.
Slot'tan rahatsız olan arkadaşlar Botrix'in üstüne tıklayıp sustur desin. Ee, ben öyle dedim. Gözükmüyor. Komple siliniyor. Haberiniz olsun. Çok kolay. Tıklıyorsunuz, sustur diyorsunuz, mute ediyorsunuz. Pat, chatte gözükmüyor. Francis Kwan. Bir döndün. Aa, benim şeyimin adı.
I run each make is to your son each.
Altılı Gamşat Tatil Köy. Bizim burası. Babadan oğula. Gelin gamşatlayalım. At severim. Adım ne? Faik. Rate your jockey. Gurur duyuyorum. Jojo karakteri vibe. Kask. At yapacağız. Oğlum bu adam bir gitsin ya. Tamam Moğollar tamam en çok atı onlar sürdü. Yeter ya. Moğol diye herif sabahtan akşama bana anlatıyor. Ha at yapıyoruz lan.
Abi unlem slot doluyor. Öyle de chat işine karışmak gibi olsun da kapatsak hem.
Bir şey değil mi? Slot'u s**eyim gerçekten. Çok ayıptır söylemesi bakın. Hani kibarlığımdan
Çabasıyla Taylar son yüz elli metreye giriyor. Bir numaralı John Abruzzi arayı üç boya kadar çıkardı.
slotun anasını ağlatayım yani.
üç numaralı King Devil ikincilikte onun dışından altı numaralı Stormblood'un ortadan Şerdil'in çabası olsa da bir numaralı John Abruzzi yarışı kazanıyor.
Kumar bağımlıları. Pis kumar bağımlıları. Bunu at yapacağım şimdi. En iyi at benim olacak. Oğlum bayağı detaylı at yapabiliyoruz. Dümdüz olamaz mı atım benim? Ben düz at istiyorum ya. Default as fuck bir at istiyorum. Desensiz olsun abi. Milka ineği gibi ha. Oo. Burasında şey oldu. Olmasın abi. Bunda de olmasın. Olsun.
Bitch.
Ha bir dakika, bu komple şey yaptı. Dur. Dur dur. Şimdi minik detaylı yapacağız. Peki nan diye bir şey varmış abi. Kafada yok mu nan? Var aslında. Burada var mı nan? Paçalı at mı yapalım? Vercin Heh. Hı. Tut bakayım.
Atakan, bu sen misin kanka?
Garagamşat. Commentator friendly olmadı. Garagamşat abi işte.
I run each team me, wet each team. I run each make is to your son each. Hire them in each team. Catch bar duck each teen. On bar duck each scene.
Çok konuşma. Oğlum sus la.
Y high one Y. The can but the go to me. See can me go to me. Mare more the mosa more old the.
Benim üç olmuş şeyim. Bana hiçbir şey yaptırmıyor ki. Her şeyi bana tıklatıyor. Heh.
yedi numaralı Şerdil ikinci, altı numaralı Stormblood üçüncü, iki numaralı Bakır Alper dördüncü, üç numaralı King Devil da beşinci oldu.
Haydi bakalım.
bir numaralı John Abruzzi Mehmet Kaya ile kazandı.
Damgasını vuran.
Önde girdi. Fark son sekiz yüz metre. İkinci koşuya katılacak üç yaşlı Arap tayları çim piste çıkıyor. bir numaralı Gonyalı Kovboy Mehmet Kaya'yla, iki numaralı Muküstay ve Kovboy almaya çalışıyor. Şimdi farkı yarım boya kadar çıkardı. İkinciliğe iki numaralı Mukan Bey girmişti.
Oğlum çok yavaş.
Dışarıdan atak yapan beş numaralı Şen Abdu da onları geçerek liderliği almayı başardı.
Garagamşat.
İkinciliğe ise dışarıdan atak yapan dört numaralı Gürbüz Tay giriyor.
Hı. Space'e basmam gerekiyor benim hep.
Yarım boy geride üçüncülükte kaldı bir numaralı Gonyalı Kovboy. iki boy kadar gerilerinde iki numaralı Mukan Bey iki boy gerisinde üç numaralı
Gidiyorum.
Oh my god, you won't believe it, but this man is a real professional racist.
Sement Batur sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere. Koşunun lideri içerideki beş numaralı Şenalptu. Fark bir boy kadar dışarıda dört numaralı Gürbüztay var.
Ha, burada durunca refilleniyor sprintim. Dur.
Bir boy gerilerinde iç kulvarda bir numaralı Gonyalı Kovboy, iki boy geride iki numaralı Mukan Bey.
Dur bak bekle. Depar yok.
Onun da bir buçuk boy gerisinde içeride üç numaralı Sement Batur sırasıyla viraja yaklaşılıyor. İç kulvarda beş numaralı Şenalptu önde, orta kulvarda dört numaralı Gürbüztay ikincilikte, iki boy gerilerinde bir numaralı Gonyalı Kovboy daha sonra içeride üç numaralı Sement Batur, dışlarında iki numaralı Mukan Bey sırasıyla son dört yüz metreye yaklaşılıyor.
Son düzlükte dur. Daha değil, daha basacağız daha sprinti, dur.
İçerideki beş numaralı Şenalptu lider, fark yarım boy kadar dışarıda. dört numaralı Gürbüztay ataklarını artırdı, aradaki farkı azalttı. Şimdi liderliği de dört numaralı Gürbüztay alıyor içeride.
Hadi.
Tekrar beş numaralı Şenalptu'nun ataklara fark iki boya kadar çıktı.
Oo, çaktık.
dört numaralı Gürbüztay son iki yüz metreye önde girdi. Fark şimdi üç boy kadar. Daha geriden dışarıdan iki numaralı Mukan Bey ikinciliğe girmeye çalışıyor. Fark beş boya kadar çıktı. dört numaralı Gürbüztay önde ve koşuyu da dört numaralı Gürbüztay kazanıyor. iki numaralı Mukan Bey ikinci, beş numaralı Şenalptu üçüncü, üç numaralı Sement Batur dördüncü, bir numaralı Gonyalı Kovboy da beşinci oldu.
Garagamşat level up.
dört numaralı Gürbüztay Vedat Abiş'le ikinci koşuyu kazandı.
Johnny Team lazım.
Bu kadar mı şimdi? Bir daha mı yarışacağız? At trainingi var ya. Abi ne kadar at sever olmak lazım bunun için. Not enough X P mi? Bir customization gelmiş ata. Annesi babası mı bu? Ha bak Karagamşat böyle. İyi yok mu Karagamşat'ın? Karagamşat. Hanım atında. Biraz daha modifiye edelim. Karagamşat. Kulaklarını gizli. Atımın fotoğrafını çekeceğim.
Buz diyarı Takata.
Sell more do mosa more all do.
Süper. Oluyor. Level atladık. Bir at daha alabiliyoruz. Oh my god. Ben Karagamşat'ı... Abi bir sus be dayı. Tur daha yarışacağım. Hazır. Hadi.
Cem Yılmaz Karagamşat Ataldi.
Üçüncü koşu olan Zeki Sertol koşusuna katılacak. üç ve yukarı yaşlı safkan İngiliz atları çim piste çıkıyor. bir numaralı El Maestro Sefa Söğüt'le, iki numaralı Harlandıra Kakın Sözen'le, üç numaralı Artemisa Gentile Ahmet Çelik'le, dört numaralı Samuray Kajiki Saadettin Boyraz'la, beş numaralı Serseri At Mehmet Akyavuz'la, altı numaralı Jacoboy Adem Aslan'la üçüncü koşuya katılacak.
Start verildi. Orta kulvarda dört numaralı Samuray Kajiki liderliği aldı. Bir buçuk boy gerisinde bir numaralı El Maestro ikinciliğe girdi. Yarım boy geride orta kulvarda üç numaralı Artemisa Gentile.
İyiyiz, bir dakika.
Bir boy geride içeride altı numaralı Jacoboy.
Pozisyonu almamız lazım.
Yarım boy geride orta kulvarda beş numaralı Serseri Hat. iki boy geride iki numaralı Harlandraka sırasıyla son viraja yaklaşılıyor.
Çizgiyi koru.
dört numaralı Samuray Kajiki yine önde, bir boy geride orta kulvarda bir numaralı El Maestro dışında üç numaralı Artemisa Gentile onu takip ediyorlar.
Bak bir sprint çizgide durmamız lazım.
iki boy geride dördüncülükte altı numaralı Jacobo, üç boy kadar geride beş numaralı Serseri Hat dışında iki numaralı Harlandraka sırasıyla düzde de dört numaralı Samuray Kajiki önde çıktı. Son dört yüz metreye girilirken farkı da üç boya kadar çıkardı. Orta kulvarda bir numaralı El Maestro ikincilikte iki boy geride dışarıdan üç numaralı Artemisa Gentile'nin atakları var, içinden de beş numaralı Serseri Hat daha geriden altı numaralı Jacobo gelmeye çalışıyorlar. Fark iki buçuk boya kadar içeride dört numaralı Samuray Kajiki önde. beş safkan fark azaltma sözü Harlandraka geldi dışından. üç numaralı Artemisa Gentile de geldiler. üç safkanın mücadelesi dört numaralı Samuray Kajiki, iki numaralı Harlandraka, üç numaralı Artemisa Gentile potoyu birlikte geçti.
Hadi be.
İç kulvardaki dört numaralı Samuray Kajiki, orta kulvardaki iki numaralı Harlandraka, dışlarındaki üç numaralı Artemisa Gentile arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kalıyor.
Hadi lan. Yakın ha.
Dördüncü koşuya katılacak üç yaşlı İngiliz dişi tayları çim piste çıktı.
Koş oğlum koş hadi.
bir numaralı Be My Baby Mehmet Kaya'yla, iki numaralı Best of Farmer Uğur Levent'le, üç numaralı
Kaan'cım ikinci olur musun? Bu maç altili yatmasın benim.
Abicim ben öyle şey yapmam.
Excited Girl Vedat Abiş'le, dört numaralı Grande Mystic Nevzat Avcı ile, beş numaralı Invincible Dream Akın Sözen'le, altı numaralı Just Mercy Erhan Aktuğ'la, yedi numaralı Lenka Ali Yıldız'la, sekiz numaralı Mackenzie Gökhan Yıldız'la, dokuz numaralı Premier Power Mertcan Çelik'le, on numaralı Ribbon and Rainbow Ömer Faruk Özen'le, on bir numaralı Villarreal Gökhan Gökçe ile dördüncü koşuya katılacak. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Koşuya iki numaralı Best of Farmer iki buçuk üç boy kadar geç başladı.
Oo, hop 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 hop.
Yine dört numaralı Grande Mystic'te çıkıştan sonra üç buçuk dört boy kadar geride kaldı.
İzle şimdi. Preferred position'ım benim en ön.
Liderliği orta kulvardan gelen dokuz numaralı Premier Power aldı. Farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Şimdi fark iki boya kadar çıktı.
Sprintimiz kalmadı ha.
İçeride yedi numaralı Lenka ikincilikte, yarım boy geride orta kulvarda üç numaralı Excited Girl. iki boy geride orta kulvarda bir numaralı Be My Baby, yarım boy geride içeride beş numaralı Invincible Dream, onun iki boy gerisinde on numaralı Ribbon and Rainbow var. Yarım boy geride orta kulvarda altı numaralı Just Mercy. Onun iki boy gerisinde içeride on bir numaralı Villarreal. Daha sonra içeride sekiz numaralı Mackenzie dışında dört numaralı Grande Mystic üç boy geride iki numaralı Best of Farmer sırasıyla son bin metreye doğru yaklaşılıyor.
Hadi Garagamşat. Hop da gel. Daha birinciyiz abi, easy.
İç kulvarda dokuz numaralı Premier Power koşudaki liderliğini sürdüren safkan üç numaralı Excited Girl ikinciliğe girdi. Bir boy geride dışarıda bir numaralı Be My Baby, içinde yedi numaralı Lenka. Onların bir boy gerisinde altı numaralı Just Mercy, yarım boy geride içeride on numaralı Ribbon and Rainbow, onun içinde beş numaralı Invincible Dream. iki boy geride dört numaralı Grande Mystic içinde on bir numaralı Villarreal, daha sonra dışarıda iki numaralı Best of Farmer bir buçuk boy geride içeride
Arzu you seek in me war.
Fark.
sekiz numaralı Mackenzie sırasıyla Düzlüğe yaklaşılıyor.
Ananı sekiyor.
dokuz numaralı Premier Power önde, fark biraz azaldı. üç numaralı Excited Girl onu yarım boy kadar gerisine geldi dışlarından. bir numaralı Be My Baby'nin atakları içlerinde, yedi numaralı Lenka aralarında. beş numaralı Invisible Dream dışlarında, on numaralı Ribbon and Rainbow sırasıyla düzlüğe dokuz numaralı Premier Power önde çıkıyor. Orta kulvardan gelen bir numaralı Be My Baby ikincilikte fark azalttı. Şimdi içlerinden de yedi numaralı Lenka'nın daha geriden dışarıdan beş numaralı Invisible Dream ve on numaralı Ribbon and Rainbow'un atakları var. Son üç yüz metreye girildi.
Abi ya böyle olmaz ya.
Orta kulvardaki bir numaralı Be My Baby liderliği aldı.
Çok kötü oldu.
Dışından on numaralı Ribbon and Rainbow geliyor. Fark azaltıyor. Dış kulvarda on numaralı Ribbon and Rainbow liderliği almayı başardı.
Multiplayer mı?
İçeriden tekrar bir numaralı Be My Baby gelmeye çalışıyor ama fark iki boy kadar on numaralı Ribbon and Rainbow koşuyu kazanıyor.
Multi var lan.
bir numaralı Be My Baby ikinci oldu. yedi numaralı Lenka ve on bir numaralı Villarreal üçüncülük için, beş numaralı Invisible Dream ve üç numaralı Excited Girl'de dört, beşincilik için potoyu birlikte geçtiler.
Tabii ileriyle olmadan
on numaralı Ribbon and Rainbow Ömer Faruk Özen'le dördüncü koşuyu kazandı.
Top üç oluruz ha. Top üç oluruz.
Beşinci koşu olan Nail Avunduk koşusuna katılacak dört ve daha yukarı yaşlı safkan Arap atları sentetik piste çıkıyor.
Karagamşat yok yalnız bunda.
bir numaralı Aşkartay Saadettin Boyraz'la, iki numaralı Berkalp Ali Yıldız'la, üç numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le, dört numaralı Havza Aslanı Akın Sözen'le, beş numaralı Rüzgardahan Vedat Abiş'le, altı numaralı Gelibolu Rüzgarı
Sakura Valley online insanlarla hadi bakalım.
Bu oyunu YouTube tayfa göremeyecek değil mi Kaan'cığım?
Ercan Çankaya'yla, yedi numaralı Girdap'ın oğlu Mehmet Akyavuz'la, sekiz numaralı Hızlı Ayak Nevzat Avcı ile dokuz numaralı Jafar Özcan Yıldırım'la beşinci koşu olan Nail Avunduk koşusuna katılacak.
Görür niye? Tamam şimdi insanlar değil mi bunlar? Player üç.
Start verildi.
Oğlum bunlar bunlar yanlış oynuyor ha.
beşinci koşu olan Nail Avunduk koşusu başladı. İç kulvarda bir numaralı Aşkartay, orta kulvarda üç numaralı Deniz Efe mücadelesinde üç numaralı Deniz Efe liderliği alıyor. Bir boy geride dokuz numaralı Jafar ikinciye girerken içeride üçüncülükte kaldı bir numaralı Aşkartay. Bir buçuk boy geride orta kulvarda altı numaralı Gelibolu Rüzgarı bir boy gerisinde içeride yedi numaralı Girdap'ın oğlu beşincilikte, daha sonra iç kulvarda sekiz numaralı Hızlı Ayak var. Onu yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda beş numaralı Rüzgardahan. iki buçuk boy geride iç kulvarda dört numaralı Havza Aslanı iki boy gerisinde iki numaralı Berkalp sırasıyla bin altı yüz metre start yerine geçildi.
Son düzlükte, son düzlükte.
Koşunun lideri iç kulvardaki üç numaralı Deniz Efe, fark bir buçuk boy kadar.
Yardır. Yardır.
Orta kulvarda dokuz numaralı Jafar yine ikincilikte, onun iki boy gerisinde iç kulvarda Aşkartay var.
Yardır. Kop da gel.
Yarım boy geride dışarıda da altı numaralı Gelibolu Rüzgarı.
üç olduk ya.
Şimdi temposunu artırdı dokuz numaralı Jafar ve lider alıp farkı üç boya kadar çıkardı.
üç dedik, üç olduk.
üç numaralı Deniz Efe ikincilikte, iki buçuk boy geride iç kulvarda bir numaralı Aşkartay var.
Abi bunlar gerçek insan değil bence. Player altı iki falan isimleri güvenemedim.
bir boy geride orta kulvarda altı numaralı Gelibolu Rüzgarı.
Belki de onların isimlerini görmüyoruzdur.
Onun bir buçuk boy gerisinde içeride yedi numaralı Girdap'ın oğlu hemen dışında. beş numaralı Rüzgardahan bir boy kadar geride iki numaralı Berkalp. Onu yarım boy kadar gerisinde sekiz numaralı Hızlı Ayak, daha sonra orta kulvarda dört
Atımız yalnız Karagamşat yok.
Apex'e giremiyorsun. O yüzden geçtiler hep
numaralı Havza Aslanı sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor.
Size bir şey diyeyim mi?
Birinci olacağım.
dokuz numaralı Jafar önde, fark biraz azaldı.
on, on bin atmayayım da.
üç numaralı Deniz Efe dış kulvarda bir boy kadar gerisinde ikincilikte.
Dur. Paramız kalsın.
Onun iki boy gerisinde iç kulvarda bir numaralı Aşkartay var.
dört bin bekliyorum abi.
Yarım boy geride altı numaralı Gelibolu Rüzgarı iki boy geride içeride yedi numaralı Girdabınoğlu dışında.
Birinci olacağım.
beş numaralı Rüzgar Dahan iki boy kadar geride. sekiz numaralı Hızlı Ayak dışında dört numaralı Havza Aslan'ın dışlarında iki numaralı Berkalp sırasıyla düzlüğe çıkıldı. dokuz numaralı Jafar'ı orta kulvardan yeni üç numaralı Deniz Efe tekrar yakaladı.
Zaten bot oğlum bunlar.
İki safkan arasındaki mücadelede az farklı üç numaralı Deniz Efe öne geçti. İçeride dokuz numaralı Jafar mücadeleyi bırakmıyor. üç boy kadar gerilerinde de altı numaralı Gelibolu Rüzgarı içinde bir numaralı Aşkartay var. Son üç yüz metreye girildi.
Hızlı koşan atın boku seyrek düşermiş.
Yarım boy kadar önde üç numaralı Deniz Efe içeriden. dokuz numaralı Jafar tekrar farkı azaltmaya çalışıyor.
Benden söylemesi.
Son iki yüz metreye girildi. Fark iki boya kadar çıkıyor. üç numaralı Deniz Efe önde, fark üç boya kadar çıktı. dokuz numaralı Jafar onu ikincilikte takip ediyor.
Birinci olmazsak paramız biter.
üç numaralı Deniz Efe beşinci koşu olan Nail Avunduk koşusunu kazanıyor. dokuz numaralı Jafar ikinci, bir numaralı Aşkartay üçüncü. dört numaralı Havza Aslanı koşuyu dördüncü olarak tamamladı. altı numaralı Gelibolu Rüzgarı da beşinci oldu. üç numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le beşinci koşu olan Nail Avunduk koşusunu kazandı.
Daha çok var, daha çok var, daha çok var. Daha çok erken ilerideyiz.
Kaan'cım şimdi oğlu internet teorisi var. Bir tane sen gerçek oyuncular sanıyorsun ama hepsi yapay zeka aslında.
Altıncı koşu olan Yavuz Gülerce koşusuna katılacak üç yaşlı safkan İngiliz dişi tayları sentetik piste çıkıyor.
Evet abi, öyle internet teorisi bu gerçekten.
bir numaralı Peker'i Mercan Çankaya'yla, iki numaralı Alkız Nevzat Avcı ile, üç numaralı Candy Queen Ayhan Kurşun'la, dört numaralı Dark Breeze Mehmet Kaya'yla, beş numaralı Lady Elizabeth Ahmet Çelik'le, altı numaralı Real Trouble Vedat Abiş'le altıncı koşu olan Yavuz Gülerce koşusuna katılacak.
Olmayan insanlarla altılı oynuyorsun. <laughs> Niye abi, hepsinin adı bak Player yedi, altı, bunların hepsi aynı evden oynuyor bence. Altılı Ganyan Team House.
Start verildi ve altıncı koşu olan Yavuz Gülerce koşusu başladı.
Bakın burada yardırabilirler.
İçeriden gelen beş numaralı Lady Elizabeth liderliği almıştı. üç numaralı Candy Queen onu yakalıyor. İki safkan arasında liderlik mücadelesi var. beş altı boy gerilerinde iki numaralı Alkız üçüncülükte, on üç boy gerisinde iç kulvarda dört numaralı Dark Breeze, dört boy kadar geride iki numaralı Alkız. Onun iki buçuk üç boy gerisinde bir numaralı Pekerim sırasıyla bin altı yüz metre start yeri şimdi geçiliyor.
Abi üçüncü olduk ya.
beş numaralı Lady Elizabeth temposunu artırdı ve farkı üç buçuk dört boya kadar çıkardı.
Sıçtık.
üç numaralı Candy Queen on ikincilikte takip ediyor.
Bu hüzün.
Onun on boy kadar gerisinde iç kulvarda iki
Margin from Fashion's Fish.
Bu hüzün abi, para gitti.
Adequate Millionaire delivers the final knock. Neutral Shroud in second. Third at the line, Shy Samurai.
Dur, bir yarış daha varmış yapmamız. İkiye gireceğim. Bütün param. Hayır. Karagamşat'ı satamam. üç bin iki yüz.
They're away. Crush Phobia is off to a fabulous start.
bin iki yüz. Atı yorma.
Punters will be happy with themselves early.
Atı yorma.
Trout Egg starting well on the inside.
Atı yorma abi. Yat aşağı. bin iki yüz metre.
With three thousand metres to go, it's Automatic Spark.
Çim pist. Sentetik.
Crush Phobia striving forward.
Trying to keep off Deputy Engine, neck and neck with The Torpedo. Aloe Adventure in sixth position.
İşten alacağım bu sefer.
Trout Egg next. Still going, it's Deputy Engine. Aloe Adventure gaining momentum and flying through. Automatic Spark trying to outdo them.
Kumar aslında sans senin sansina bagli parani kaybettiysen uzulme demek ki sansli gununde degilsin ama amina koyhim para gitti.
Cauliflower Chance is coming with a huge run. Trout Egg travelling off the fence. On their back is Aloe Adventure. Deputy Engine still in first place. The Torpedo in second place. Heads up and down with Cauliflower Chance. And then it's Crush Phobia. Trout Egg moving up the field, just ahead of Automatic Spark, toe-to-toe with Aloe Adventure. Deputy Engine in control. Great run from the outside by Trout Egg.
Tek yapmam gereken ileri gitmek.
Next, it's Cauliflower Chance. A length behind, it's Automatic Spark. Aloe Adventure in eighth place. Continuing around the track, it's Crush Phobia. Deputy Engine wants the front, then Trout Egg. Two lengths away, it's Cauliflower Chance.
Abi preferred position niye arkada? Oğlum geri gel.
Automatic Spark scraping the paint off the rails, has raced away with a clear lead from Carnival Control.
Ama bak burası iyi pozisyon. Charge'lanıyoruz.
fourteen hundred from the finish, it's Cauliflower Chance. Just behind, it's Crush Phobia.
Son beş yüzde yardıracağız.
Automatic Spark in fifth position, just in front of Trout Egg. Then as the race moves on, it's Deputy Engine. Crush Phobia in second position from Trout Egg. Going hammer and tongs with Cauliflower Chance, followed by Automatic Spark. Deputy Engine keeping the front. Crush Phobia in second spot.
Yavaş yavaş ileri gidiyorum.
A length away, it's Cauliflower Chance. Trout Egg next. Away with a huge margin from Automatic Spark. Carnival Control in seventh position, just has a margin over Aloe Adventure. Continuing around the track, it's Trout Egg. Then Deputy Engine. Three lengths behind, it's Cauliflower Chance. Trout Egg continuing to show the way. Crush Phobia in second spot from Deputy Engine. Three lengths away, it's Cauliflower Chance. Trout Egg still in first place. Crush Phobia wants the front. Deputy Engine next. Trout Egg wins.
Başardım!
Crush Phobia. Deputy Engine gets the third place.
Başardım! Anne başardım!
Kaan'cım acıktım, sizin eve pizza tost gönderebilir miyim?
Hayır. Evet şimdi bu oyun